Gölcük'te Psikolojik Danışmanlık Merkezi hizmete girdi. Özge Çankaya'nın sahibi olduğu Psikolojik Danışmanlık Merkezi her yaş gruba hizmet veriyor. Alanında uzman Çankaya aldığı çeşitli sertifikalarla birçok terapi yöntemi uygulayarak kendisinden hizmet almak isteyen vatandaşlara yardımcı oluyor.
Öncelikle teşekkür ediyorum. İsmim Özge Çankaya. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nde PDR lisans bölümü mezunuyum. Sonrasında bu alanda kendimi geliştirebilmek adına kişilik envanterleri, projektif, objektif çocuk testleri, dikkat testleri gibi eğitimlerimi tamamladım. Uzun zamandır bu sektörün içerisindeyim. Sonrasında da kendi merkezimi açma gerekliliğim olduğunu düşündüm. Artık buradayım.
Peki psikolojik danışmanlık merkeziniz hakkında bize bilgi verebilir misiniz? Vatandaşlarımız size nasıl ulaşabilir iletişim olarak?
Tabii ki Gölcük Merkez'de Kaymakamlık binasının yanındaki iş merkezindeyim. Telefon numaram tabelada yazılı bulunmakta. Oradan ulaşılabilir ya da mail adresleri internet üzerinden ulaşım sağlanabilir.
Peki vatandaşlarımızın size danışmak için belli bir yaş kategorisi var mı acaba?
Yaş kategorimiz bulunmamakta. Aslında kendi çocuklarını ya da kendisini tanımak isteyen herkesin gelip destek hizmeti alabileceği bir merkeziz. Yani çocuklar oyun terapisine ait tekniklerle çözümlenmekte. Yetişkinler ise sözel terapi ya da dışavurumcu sanat terapileri, dans ve hareket terapisi gibi farklı tekniklerle desteklenebilmekte.
Peki Özge Hanım, psikolojik danışmanlık ne demek? Psikiyatri ile farkı nedir? Bunu bize söyleyebilir misiniz?
Tabii ki. Psikolojik danışmanlık, bireyin problemlerinde, onların çözümlerinde, kaynağının tespitinde, onlarla birlikte bir yolda yürüyebilmek ve çözüm kaynaklarını bulabilmek adına yürütülen bir destek çalışmasıdır. Psikiyatriyle farkı da şudur, daha ciddi, önemli ve ilaç olmadan çözülemeyecek durumlarda psikiyatri desteği hizmete girmekte ve ilaçla birlikte tedavi yürütülmekte. Ancak psikolojik danışmanlıkta ilaçtan ziyade düşüncelerle, inançlarla, bunların değişimi üzerine uygulanacak tekniklerle yürütülen bir çalışmadır.
Peki bizler de TV41 olarak teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun dileriz. Başarılarınızın da devamını temenni ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Sizlere de iyi yayınlar dilerim.